Kardeşim yeni işin hayırlı uğurlu olsun.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba. Ulan ortaya göre kafana göre torpili bir şey yap lan. Tamam. Hadi.
Abi.
Bir acele torpili olsun ha.
Tamam tamam.
Tamam abim.
Millet gerçekten de delirmiş var ya. Neyse benim için sorun değil. İstediği gibi veririm ben. Abi her şey istediğin gibi torpilli abi bak.
Oo gel. <laughs> Ulan yemek yeme he. Ankara'da. Allah'ını seversen. Sen oğlum manyak sen
Bak hep senin yüzünden, sen demedin mi torpilli yaptır diye.
Ulan ne torpilisi oğlum, suikast yapıyorsa bana oğlum, bu nedir?
Bak her şey göründü bak. Yok hep senin yüzünden.
Ulan bu nedir oğlum?
Bak sen torpilli istedin abi.
Lan patron nerede?
Sen torpilli istemedin mi?
Lan ne yaptınız burada? Bomba mı patladı? Ne oldu buraya?
Ya nerede buldun bu kaplumbağayı bu manyak kardeşim, sen suikast yaptın.
Sus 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 sus. Bekle bekle. Benden torpilli istedi. Ben de torpilli yaptım. Bir de şimdi boş ver. Her şey bak. Hepsi senin yüzünden.
Ulan torpilli oğlum, bu nasıl bir torpillidir
Bak torpilli istedi senin.
Ya manyak mısın ya sen?
lan?
İstifa ediyorum. İstifa ediyorum. Torpilli istiyorsunuz torpilli yap. İstifa ediyorum ha.
Buradan ya.